Oo, Afili de konuşuyor.
<laughs>
Tamam, tamam.
Tamam tamam kanka. Adam geldi mi?
Yok.
Gelmedi.
Hadi güzel.
Tamam tamam bomboş.
Geldi.
Dikkatli olun.
Silahları yok.
Neredeler? Oğlum Ali gidelim mi?
Yok.
Araba var mı?
Gelmeyin.
Araba var garajda. Yok bize gelen yok. Oğlum soğutucu düşüyor lan.
Var mı bizim?
Bak, olabilirler.
Bakayım.
Havada ben kimseyi görmedim de. Bir. Ali e, S on iki K D B S var içeride.
Tamam tamam söylerim ben sana.
Bu soğutucu böyle bir sikeceğim. Bende beşli var ya. Oynanamıyor.
Kanka şimdi ne, nasıl yapalım? Araba var bizde.
Ali gel bana.
Marked a location.
Var var. Ali çık lan Ali niye bekliyorsun?
Başlayalım mı?
Haydi bırak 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 beni bırak. Beni bırak. Geliyoruz. Ben bu aşağıdaki evlere bakıyorum bir.
Kanka şuraya mı gittik lan? İlkan. Dur bekle.
Watch out!
Karşı tarafa. Ge- Ben de birisi gelecekse gelsin.
Pompalı yok ya. Siz gidin ben geliyorum arkanızdan.
Harbi lan.
Nereye gidiyoruz? Gelişmiş değil. Yo bir bak.
Senin vurduğunda gelişmişti. Tamam player var.
Şimdi göreceğiz bakalım.
Bekle şimdi
Hadi.
Location.
adam çatıda bakıyor biraz. Bakıyor bize, dikkat et. Biri baygın. Şunun canı bir. Şunun canı bir de.
Watch out!
Biri baygın.
Çok iyi. Be- benim canım yok.
Arkadaşını almış olabilir he.
Giriyorum.
Support kim? Ee, Ali support sen misin?
Can yok ki bende de ya.
Adam tekerini aldı kanka, bekle kanka bekle.
Şu an baygın.
Ya bu canı var burada burada burada. Ali vur.
Yemedim.
Helal. Helalsin.
Awesome.
Son bir.
Diğeri kaçtı.
Diğeri kaçtı. Oğlum baygınım nereye gitti?
Diğeri canavarla kaçtı.
Oğlum baygınım ne oldu ona bilmiyorum amına koyayım. Baydım ama adam ortalıkta yok.
Benim baygınımı bindirip kaçtı.
Awesome. Watch out!
Yok yok. Şeye kaçtı. Kaçtı kanki.
Aynen.
Tamam şu son iki alın ya. Ben bu pompalıyla vuramıyorum. O yüzden öldüm amına koyayım.
O arabayla kaçan adam da işte. Bana bir skop lazım ya.
Nereye kaçtı lan acaba?
M dört, M dört yok mu ya? Ben döndüm. Geldim. Benimki de çok kastı.
Tamam tamam veriyorum.
Tamam.
Bizim şu an yerimiz çok mükemmel yani.
Ama bize böyle
Ali gidin, ben burada bakıyorum.
Git atsana git. Emin.
Ben de çıkıyorum.
Duyduk duyduk.
Duyduk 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 duyduk.
Git at git.
yok mu?
Oğlum tutamıyorum lan aracı öyle bir yere koydum.
Ali'yi al.
Yok yok sen git, araba var burada. Ama tekeri yok oğlum, gel gel. Tekeri yok. Berkan nereye gidiyorsun kanka?
Araba var alsana abi.
Kanka tekeri yok tekeri.
Kanka dikkat et de. Kral şimdi.
Araba gidiyor, araba gidiyor.
Ali rotasyon var. Ali işimiz zor. Biz de oğlum
Adam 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 gitme oraya.
Köprüden gelmeyin. Köprüden geçersen
köprüye bak, köprü yanıyor var ya.
Oğlum nasıl geçtik lan o yukarıdan?
oğlum köprüde beni öldürüyorlar valla.
Vallahi ben de öyle korkuyorum. Oğlum köprü dolu var ya.
Aa.
Köprü yan köprü yanındaki evler.
O bagiyi alayım ya ben. Baksana çocuğa. Aracın amına koyayım.
Var mı? Kaskım yok ya.
Kanka var var al. Al.
Çektim.
Evet.
Watch out!
Gördüm.
Watch out!
Yetişir mi oraya? Döneyim mesela.
Attım bir tane.
Ali içecek var mı?
Kanka attım oraya, ağrı keseceksin.
Marked a location. Watch out!
Bilmiyorum.
Ne taraf?
Bilmiyoruz kırıyor.
Orada orada bir kişiyi aldım ben. Ben arkaya bakacağım. Evet, tamam. Yerimiz güzel şimdilik.
Bak şu tepeyi oynatmayalım.
Watch out!
Oynama oynama.
Mermi var mı beş elli altı fazladan?
Bende var da kask, kask bulursan söyleyin bir level iki level.
Marked an open door.
Bende de kask yok ya.
Evet evet var orada, var var.
Buggy yükseliyor, buggy yükseliyor.
Marked a location.
Biliyorum biliyorum, evet evet oraya doğru. Ama mermim yok. Bana mermi vermem gerekiyor.
Bir bomba deneyeyim mi oraya?
Watch out!
Alan.
Marked a location.
Sis atsana, yolu sis at.
Bayağı vurdum.
Helal.
Helal.
Çıkalım mı, ne yapalım?
Watch out!
Sis atsanıza, şuraya sis atın.
Marked a location.
Kamyonun önüne sis at.
Bekle. Neresi işaret?
Watch out!
Sis at şuraya, yolun
Marked a
Yok lan.
oraya.
location.
Burada var.
Oraya geçip nade deneyeceğim.
Hiç yok, hiç yok.
Çok nade'im var. Hızlı.
Hiç yok, hiç yok. Arkaya dikkat edin.
Alanda mıyız?
Marked an open door.
Ne var mı? Ne var mı?
Marked a location.
On- Bilmiyorum. Oraya hiç bakmadım da.
Watch out!
Orada vardır. Büyük ihtimalle vardır. Büyük ihtimalle. Onda yoksa da arkası vardır.
Help!
Bayıldı.
Kanka baygın yedim ya.
Ali. Emir çabuk git. Emir, Emir çabuk git. Emir çabuk git.
Buggy ile geliyor.
Buggy.
Gelemiyor, gelemiyor, gelemiyor.
Buggy gitti ya.
Soldan gidiyor, soldan soldan.
Mermi yok ya.
Oğlum niye tutamıyor?
Biliyorum, biliyorum.
Bekle, bekle şunu kurtarayım.
Kanka arkadaşları bekleyelim ya. Ali, Ali alan dışı ölecek. Ali dedim. Ön dolu, ön dolu, ön dolu, ön dolu.
Help!
Ay kurtarırsın kurtarırsın, gel gel.
İkinci çıktılar ya.
Emir gel.
Bak burası dolu, buraya dikkat edin.
Watch out!
Gel arkandayım, gel arkandayım gel. Burayı görmüyor gel. Gel artık gel, görmüyor bu.
Çok kötü. Oğlum çok kötü yerde kal- Helal lan, helal lan.
Git at git.
Bekle Ali, Serkan.
Watch out! Help!
Ya işler bizi bekliyormuş ya. Ben çıktım gibi tekerimi aldılar.
Nerede işaret at?
Helal. Serkan.
Awesome.
Helal. Önde vardı sanırım. Önde iki kişi vardı sanırım. Bir kişi bu.
Buraya mı?
Gençler üçe ikisiniz ya.
Ya alanda kötüyüz.
Aracınız var mı?
Yok.
Ali gözüküyor mu biraz? Ali biraz.
Help!
Oğlum nereden sıkıyor ki o?
Ya, ya. Arabanın yanında, arabanın yanında, arabanın yanında.
Ha arabadaymış kanka bu.
Watch out!
Alana gitsen, alana gitmeye çalış. Sen alana gitmeye çalış Ali. Çünkü alan geliyor.
Evet evet. Aa, onlar arkadaş değilmiş. Onlar arkadaş değilmiş.
Geldim geldim. Abi sen vurursun.
Tamam, alan dışısın alan.
Hangisi kaldı?
Ye- Yere yat.
Hangisi kaldı?
Yere yat. Yere yat.
Hiç yok.
Sen alandasın.
Nate yemezsen bilmiyorum.
Lazeri tak. Ha. Adam soldan gelmesi iyi olacak.
Aa, beni bilmiyor.
Tam yerini bilmiyorum. Kıpırdama. Kıpırdama. Kıpırdama.
Lan mal mısın abi?
Gözle bak sadece.
Silahımı görüyor.
Göremez amına koyayım. Silahını nasıl görecek? Bak oynuyor. Oha. Ya senin de.